Şeker hastalığı için birçok faydalı bitki var. Sinnema bunlardan biri. Gymnema sylvestre şeker hastalarında müthiş faydalı bir gıda. Peki nasıl kullanacaklar şeker hastaları? Profesyonel kullanım kılavuzuyla birlikte bitkiler kapınıza kadar geliyor. Bu bitkileri bir doktor kontrolünde gönül rahatlığında kullanabilirsiniz. Bakın, fenugreek seed bizim çok sevdiğimiz bitkilerden biri. Şeker hastalarına tavsiye ediyoruz. Peki şeker destek setine nasıl ulaşacağız? 0212 470 20 20 numaralı telefondan ulaşabilirsiniz. Bakın, çörek otu şeker hastalığı için olmazsa olmaz mükemmel bitkilerden biri. Hemen arayın. Biz doğal alfa alfa gibi bitkileri antioksidan olarak genel sağlık için tavsiye ediyoruz. Telefon sizde, bitkiler burada, arayın. Bakın, cinnamon extract. Bu da yine şeker hastaları için tavsiye edilen harika bir bitki. Cinnamon extract diyoruz. Şeker destek setimizin içinde var. Şeker destek setimiz sadece 65 lira. Tanıtım fiyatına kısa bir süre için sadece 65 lira. Hadi arayın. Turmeric gibi harika bitkiler. Çünkü şeker hastalarında ağrılar olur, nöropati olur. Buna karşı mükemmel ötesi bitkiler bunlar. Yine biz şeker hastalarındaki uyuşma için muskat tavsiye ediyoruz. Rahat hareket edebilmeniz için muskat. Şeker destek seti kısa bir süre için 65 lira. 0212 470 20 20.